Şu çiçeklere bakar mısınız?
Bizi yer mi?
Aman Allah'ım.
Salyangoz bizi yer mi?
Salyangoz bizi yemez. Ne? Barış nereye? Gel gel bakalım, gel gel. O elindekiler ne?
Oyuncak.
Sen birilerini hapse mi atacaksın?
Oyuncak, oyuncak.
Oyuncak. Bak bak, gel buraya, gel buraya. Yanıma gel. Şurada otur da aç bakalım elindekiler ne böyle. Bakalım ne var içinde, ne var ne yok. Ay bakalım. Ay şuraya bak.
Yapma.
O inanmıyorum. El bombası. Barış bu el bombası.
Evet.
Bakalım. Ay bu Barış'ın polis rozeti. Şu ne? Bu. Bu da rozet. Burada ne var?
Buna bak.
Vay canına. Bu da telefonu.
Buna bak. Buna bak.
Gel gitme dur. Bu Barış'ın
Buna bak.
takılırken su içiyor buradan. Bu onun dürbünü. Ay inanmıyorum. Tam takım ya. Ay kelepçe bile var Barış. Senin kelepçelerin de var. Barış.
Ne?
Burada kelepçe de var. Adamları hapse atarız değil mi?
Hı hı.
Aa bu da onun silahı. Burada da 3 tane mermisi var. Evet. Bakalım.
Deneyeyim bir kere. Bir kere deneyeyim.
Bakalım.
Demedim.
Bakalım polis.
Denemedim.
Aa, polis setiymiş bu. Evet Barış.
Deneyeyim.
Senin bu polis setini ben çok beğendim. Bir de buraya bakalım. Oo, şurada da Luna Park var. İnanmıyorum. Bu tarafta da Migros var. Evet. Ama şu an Migros'u göremiyoruz. Fakat şu ortam harika. Çok güzel bir ortam.
Like atmazsanız vururum bak size.
Bir daha söyle bakalım.
Abone olmazsanız, like atmazsanız vururum sizi bak.
Aa, sen polissin çünkü değil mi? Oo, tamam. Herkes abone olacak. Hoşça kalın.